Merhaba Teknik Bakış takipçilerim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Malum kış ayları yavaş yavaş kapımıza geldi. Dolayısıyla kombi bakımları da başladı. Arkadaşlar yine ben kendi kombimin kış hazırlık bakımını yapıyorum. Burada yapacağım ilk işlem şurada gördüğümüz filtre sistemini temizleyeceğim. Sonra içindeki tozları alacağım. Sonra yanma odasının içindeki tozu, toprağı, pisliği elektrikli süpürgesiyle temizleyeceğim. Daha sonra fan kısmını kontrol edeceğim. Şu an kombim çalışıyor ama yine de bir kış bakımını yapmak zorundayız. Şimdi hadi hep beraber başlayalım. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar videoya başlamadan önce de kanalıma abone olup beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Her zaman söylediğim gibi unutmayınız, bilgi paylaştıkça çoğalır diyor ve videoya başlıyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar öncelikle filtre temizliği için vanamızı kapatıyoruz. Giriş çıkış vanasını kapatalım. Burası kalorifer hattının dönüşü. Şu her zaman 4 tane su girişi vardır. Giriş diyorum, su borusu vardır. Arkadaşlar en sağdaki kalorifer hattından dönüştür. Sağdan ikinci olan yani şu, bu kombimizi besleyen normal su girişi, şebeke su girişi. Şurada sıcak su ve dönüşüdür. Buradaki filtre çok önemli. Çünkü direktmen sular kesildiği zaman veya yağmur yağdığı zaman sudaki dalgalanmalarda oluşan partiküller, kireçler, taşlar, kum vesaire bu filtreyi tıkar, suyun geçişini engeller ve burada bulunan şuradaki su devir daimi tıkar. Devir daiminin yanında sıcak su akış sensörü dediğimiz bir pervane var. O pervanenin içine girerek kanatlarını kırar ve sistemin ateşlemesini engeller. Onları daha sonra anlatacağım bu konularda. Daha önceki videolarımda vardı zaten. Oraya da sırayla geleceğim. Bugün şu an filtre temizliğiyle başlayalım arkadaşlar. Vanalarımızı kapattık. Arkadaşlar bu filtreyi temizlik yaparken vanalarımızı kapattıydık. Vanalarımızı kapattıktan sonra yine bu kombinin içinde, genleşme tankının içinde bir miktar su var. Dolayısıyla o su yerleri ıslatabilir. Cihazın içine gitmez ama ortalık berbat olur. Onun için onu nasıl çözeriz? Buraları kapatıyoruz. Mutfaktan şöyle göstereyim. Sıcak su kısmını açıyoruz.
Tekrar kombimizin altındaki şu su doldurma musluğunu su doldurur gibi, kombiye su basar gibi açtığın zaman buradaki basınç düşer ve buradan da su akar. Bak görüyorsunuz. Bu bitene kadar, o su kesilene kadar açık kalsın. Şimdi burada su akıyor yavaş yavaş. Kombinin içindeki suyu boşaltıyor. Sıcak su kısmını açacaksınız. Dikkat edin. Şu an azaldı. Gördüğünüz gibi su kesildi sayılır. Damla damla geliyor artık. Buraya geçelim arkadaşlar. Şimdi suyumuzu açacağız. Şimdi burayı ben söktüm yavaş yavaş. Bu içindeki suyu da açarak bakın pislikleri görüyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Böyle bir aksın içinde kalan tamamen. Bak görüyor musunuz pisliği? Pas, kir akıyor. Hem bu şekilde ne yapıyoruz? Tesisattaki genleşme tankının içinde birikmiş olan suyu da boşaltmış oluyoruz. Şöyle elinize de yavaş yavaş sağını solunu kontrol edin ki içinde yapışmış bir şey var mı? Şu aksın şuraya. Bakın pisliğe bakın. Şöyle yaklaşın. Delikler görükmüyor. Şuraya yaklaştır içinde kalan şeylere. Siyah siyah kömür gibi pislikler var. Bundan su geçmeyince yani sıcak su akış su türbünün üzerinden belli miktarda su geçmesi gerekiyor. O suyun geçiş hızını düşürttüğü için ateşleme de yapmaz arkadaşlar. Ve ısınmayı zorlaştırır. Kombi hata verir. Şu an bunu temizleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi filtreye ben biraz deterjan, çamaşır suyu gibi şey sıktım diş fırçasıyla. Şöyle bakın.
Görüyor musunuz pisliği? Delikler adeta tıkanmış. Buradan su geçmez. Geçse bile istediğimiz debide geçmez. O da su akış türbününü döndürmez. Su akış türbünü dönmediği için de karta sinyal vermez ve dolayısıyla ateşleme yapmaz sıcak suda. Yapsa dahi bir soğuk bir sıcak verir. Güzelce temizliyoruz. Tamam. Arkadaşlar tekrar takıyoruz. Şurada bak şöyle bir çentik var bazılarında. Bunu su böyle geldiğini düşünürsen bu şekil koyacağız ki şu sudan rahat girsin. Bunu yerleştiriyoruz yuvasına. Şimdi geldi sıra yanma odası. Yanma odasına arkadaş şurada 4 tane vida var arkadaşlar. Bunu yakın çekim yaparsak bu vida yıldız vida değil. Yani normal tornavida değil. Yıldız dediğimiz şöyle bir uç, altıgen uçlu bir vida. Değişik bir vida. Herkes müdahale etmesin diye değişik vida takılmış. Bunları dikkatle söktük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yanma odası hep bakın. Brülörlerin olduğu, ateşleme sisteminin olduğu yerler hep toz, kir ve küçük küçük parçalar var. Bunlar ne oluyor? <clears throat> Şöyle baktığı zaman görünüyor. Altları bayağı bir birikmiş. Siz sıcak suyu açtığı zaman kombi buradan gazı verdiği zaman burada bir alev odasında ateşler yanınca esme oluşuyor ve o pislikler havada uçuşuyor. Uçuşunca şu alevi görmek zorunda yandığını. Bunun önüne gelen bir parça ateşlemeyi keser. Dolayısıyla kombi bir ateşleme yapar bir durur. Bir ateşleme yapar bir durur. Buradan temiz yanmayı göremeyen kartta sistemi Devre dışı bırakarak ateşlemeye engeller. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunun içini temizlememiz lazım. Şimdi ben bunu elektrik süpürgesiyle güzelce bir tozlarını çekeyim. Ondan sonra devam edelim.
Sonra elektrik süpürgesi tozunun toprağını çektikten sonra bir nemli bezle de şöyle genel olarak sildim. İçi tertemiz oldu. Üzerinde toz kalmadı. Süpürgenin yetişemediği, girmediği diş fırçasıyla tozları çektim arkadaşlar. Bu çok önemli. Mutlaka ve yapın. Sonra fanı kontrol edin arkadaş. Fan çok önemli. Burada çalıştığı için, mutfakta olduğu için yemek, yağ kokuları ve tozları kendine çekiyor pervane olarak. Bunu arada bir yağlayın ses yapmaması için. Şimdi arkadaşlar bir testini yapalım açıkken. Suyumuzu doldurmamız gerekiyor ilk önce. 1,5 bar suyu basıyoruz. Şuradan. Kaç oldu? Biraz aşağıda. Tamam. Suyumuzu verdik sisteme. Şimdi sıcak suyu açalım veya peteği açalım. Şimdi ateşleme. Şimdi bu odanın temizliği neden önemli? Bak bunu size bir örnekle göstereyim. Dediğim gibi bunu yanma odasında zamanla içindeki tozlar oluşuyor. Bu tozlar siz sıcak suyu açtığın zaman, açalım sıcak suyu. Bak şuradan ateşleme yapacak. Şurada alevi görecek.
Şimdi ateşleme yapacak bu. Yaptı. Bu da alevi gördü. Şu an yanıyor. Bu içinde uçuşan madde şunun önüne geldiği zaman, bak şimdi örnek gösteriyorum. Sönecek. Gördünüz mü? Bir daha çekeyim orayı. Bakın arkadaşlar, tekrar odaklanarak göstereyim. Ateşleme yapacak. Bu yaptı ve bu alevi gördü. Şu alevi gördüğü sürece bu suyu ısıtmaya devam edecek. Eğer bunun içindeki tozlar uçuşur da şunun önünü keserse ateşlemeyi keser. Bak örnek olarak kaşığı koyuyorum önüne. Gördünüz mü? Bu görmediği için yanma odasındaki alevi kesti. Bu yüzden bunun için temizliği çok önemli. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğuna inanıyorsanız lütfen kanalıma abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.